Çok çalıştım. Çok çalışarak başarıları elde ettim. iki bin yirmi dört yılında hakikaten iki bin yirmi dört yılında hem işte hastalık hem cenazem vardı, özellikle yıl sonuna doğru, ama çalışmak iyi geldi. Yani hani eğitimlerimizle zaten hep üzerine bir şeyler koyarak ilerliyoruz. Eğitimlerimiz burada hakikaten çok önemli. Ben de kendimi bu anlamda geliştirdiğimi düşünüyorum. E, sosyal medyada biraz daha e, önceki yıllara göre daha aktiftim. E, hani e, asistanla çalışmaya başladım. Asistanla çalışıyor olmak da bana e, artılar sağladı. Daha çok geniş çevreye, hani alım satım yaptıkça alıcıların çevresiyle de daha e, yayılmaya başladım. iki bin yirmi beş yılında ticari e, anlamda biraz daha kendimi geliştirmek istiyorum. E, bunun adımlarına başladım zaten. E, arsa konusunda eğitim almak istiyorum. Arsa, kadastro eğitimleri almak istiyorum. Arsa konusunda da eksik olduğumu düşünüyorum ve hani bu konuda da kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Hani iki bin yirmi beş yılında tek sadece konut değil, hem ticari hem arsa konusunda da kendimi daha göstermek istiyorum. Evet, iki bin yirmi üçte Yüzler Kulübü'ndeydim, iki bin yirmi ikide Yüzler Kulübü'ndeydim, iki bin yirmi birde de Yüzler Kulübü'ndeydim. iki bin yirmi yılında sadece Yıldızlar Kulübü'ndeydim. Yani iki bin yirmi yılında bir yıllık Yıldızlar Kulübü'nden sonra istikrarlı bir şekilde Yüzler Kulübü'nde bu zamana kadar devam ettirdim. Hep cirolarımı her yıl bir kat daha arttırarak devam ettim. Sektöre iki bin yılında başladım ben. yirmi beş, yirmi beşinci yılındayım sektörde. iki bin yılında e, aslında bir emlak ofisinde, yürüyüş yolundaki bir emlak ofisinde sekreter olarak başladım. altı ay sonra kendimi e, danışman olarak buldum ofiste. Ve ondan sonraki yıllarda zaten e, işte bir on iki yıllık bir arada inşaat firmalarında satış pazarlama ekibindeydim. E, yirmi beş yıldır sektördeyim ve ilk o güne dönmüş olsam e, daha çok kendime inanmayı tercih ederdim. Evet. Daha çok inanır. Daha çok kendime inanır, daha çok kendime güvenirdim. E, çünkü ben son birkaç yıldır kendime hakikaten bunu başarıyorum demeye başladım. E, ilk yıl, ilk günden itibaren kendime güvenebilirdim.
Şimdi bir kere her yıl e, emlak sektörü bence e, gelişiyor. Çünkü ben iki bin yılında bu sektöre başladığımda e, müşterilerimiz e, bir emlak ofisine portföyünü bırakıp e, hiç sözleşme almadan hemen yan emlak ofise girip oraya portföyünü veriyordu. Yani işimiz iki binli yıllarda çok daha zordu. Sözleşme yoktu. Şimdi bence emlak danışmanlığı, emlak ofisleri daha kendilerini bu anlamda geliştirerek bugünlere geldik. Ve ben emlak sektörünü gelecekte çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü Avrupa'da emlak danışmanlarına inanılmaz değer veriyorlar. Biz de kendimizi hani müşterilerimize güven vererek bunu sağlayacağımızı düşünüyorum. Çok daha iyi hizmetler vereceğiz ve çok daha iyi yere getireceğiz emlak danışmanlığını. Üç kelimeyle Maksimum ofisi. Ee, maksimum bence güven, güven, e, huzur ve e, sıcaklık. Ben de çok teşekkür ediyorum. İnşallah kendimi çok daha geliştirerek devam edeceğim bu yolda.